Fenerbahçe'de Saadettin Saran Tedesco'yu neden yollayamıyor?
Şimdi Sayın Saran göreve geldiğinde e, Tedesco'nun gideceğine dair bir sürü haber çıktı. E, İşte İsmail Kartal'la görüşüldü, Aykut Kocaman'la görüşüldü, e, Volkan Demirel ismi gündeme geldi. Fakat bilindiği üzere Fenerbahçeli futbolcular dediler ki biz Tedesco'yu seviyoruz, onunla bağlarımız, dokularımız tuttu, e, kimyasal şeyimiz uyuştu. Dolayısıyla da Sayın Başkan kalsın dediler. Şimdi bakıldığı zaman bugün yine bir tartışma var. İşte Aykut Kocaman göreve gelsin. E doğru. Başından itibaren zaten Aykut Kocaman'ın e, Saran'la birlikte bu göreve başlaması lazımdı. Ama Ali Koç e, Tedesco'yu getirerek e, Aykut Kocaman'ın önünü kapattı. Yani çünkü yeni başkan aslında hocayı seçmeliydi. Ali Koç kalsaydı yeni bir hocayla devam ederdi. İşte Saadettin Saran seçildi. O zaman o yeni bir hocayı tercihini yapardı. Fakat siz Tedesco'yu getirip imza attırırsanız seçimden bir hafta on beş gün önce e, yıllık ücretini de dört milyon euro yaparsanız hadi bakalım adamı kovun da görelim.